Koronavirüsü durduracak bir ilaç geliştiriliyor galiba. Dün akşam Haber Global'de anlattım. Bu ilaç aslında ivermektin denen bir parazit karşıtı ilaç. Parazitlere karşı kullanılıyor. Şu an piyasada var. Bununla ilgili bir çalışma yapmışlar ama laboratuvar ortamında yapmışlar henüz. 48 saat içinde virüsü tamamen yok ediyor. Virüs üreyemeyecek hale geliyor. Hatta bakmışlar 72 saat sonra bile virüs tekrar üreyemiyor. Üstelik hiçbir yan etkisi yok. Üstelik Amerikan İlaç Gıda İdaresi'nin onayını almış bir ilaç. Yani yeniden bir sürü test yapmaya gerek yok. Ve bu ilacın iyi taraflarından bir tanesi de tek bir doz verdiğinizde bile onu, yani virüsü yok edebiliyor. Şu anda laboratuvar testleri yapıldı. İnsanlar üzerinde denenerek çok hızlı bir şekilde kullanıma konulabilecek gibi gözüküyor. Pazar pazar bir güzel haber verelim dedim. Tabii ki bütün bunlar deneme amacındaki, deneme aşamasındaki ilaçlar ama ben eminim.